Evet değerli arkadaşlarım. Arkadaşlar şu sörfleri indiriyoruz. Demir yol iş. İndir indir indir. Arkadaşlar sörfleri indir, arkadaşlar göremiyorlar. Beyler Tony sörf indirir misin kardeşim? Demir yol iş.
Değerli emek dostları, değerli kardeşlerim, Türk İş'in değerli yöneticileri, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Türk İş nerede? Biz oradayız.
Türk İş nerede? Biz oradayız. Türk İş nerede? Biz oradayız. Değerli arkadaşlar, masa susarsa alan konuşur. Bugün masa sustu, alan burada. Burada denmesi gerekeni söyleyecek.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Aradan takriben 3 ay geçti. Türk İş Koordinasyon Kurulu teklifini verdi. Ama 3 ayda tık ses yok. Geçen cuma günü Kamu Koordinasyon Kurulu'nu çağırdı TÜİS yetkilileri. Dediler ki 16 vereceğiz, 8 vereceğiz, 7 vereceğiz, 5 vereceğiz. Akabinde Kamu Koordinasyon Kurulu TÜİS'in önünde bir açıklama yaptı. Saat 4'te de koordinasyonu Türkçe topladık, bir karar verdik. Dedik ki Türkiye'deki şube başkanlarımız, ünvanlı yöneticiler, temsilciler, arkadaşlarımız Salı günü Ankara'da olsun. Salı günü Ankara'da bu meseleyi enine boyuna tartışalım. Dün Çalışma Bakanı'na gittik koordinasyonla beraber. Dedik ki Cuma günü verdiğiniz teklifin kabul edilecek bir tarafı yok. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Biz burada masa başında hem müzakere yapıyoruz hem mücadele yapıyoruz. Dedik ki yarın arkadaşlarımız geliyor. Yarın arkadaşlarımız burada olacaklar. Bugün gitmeyeceğiniz sendika başkanları, ünvanlı yöneticiler bu akşam burada kalacağınız. Yarın TESİŞ'in kongre salonunda önümüzdeki haftanın, öbür haftanın arkadaşlarım size eylem planını açıklayacaklar. Akabinde Haziran ayının sonunda bazı sendikalarımızın bu bir müzakere grevle ilgili grev kararı almak durumundalar. Kim var?
Demiryolu iş var. En önde karayolları var, madenciler var, makine kimya var. Bu kardeşlerimiz en geç Temmuz'un başında grev kararı almak durumundayız. Hemen akabinden buradaki sendikalarımızın tamamı 15 gün içinde grev kararı almak mecburiyetinde. Değerli arkadaşlar, kamuda çalışan işçi asgari ücretin bir tık üstünde ücret alıyor. Her gün her yerde ifade ediyorum. Ortalama ücret 35 bin lira oldu. Denizaltı yapacaksın, uçak yapacaksın, iletişimde varsın, enerjide varsın, ülkenin her alanında varsın, 35 bin lira maaş. Ayıptır, günahtır, yazıktır.
Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme.
Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, bu arkadaki bina devletimizin Maliye Bakanlığı binası. Orada bir arkadaş oturuyor. Diyor ki, o arkadaş diyor ki 2 seneye geçti. Sıkılaştırma yapıyorum diyor. Enflasyon iniyor diyor. İnsanlar rahatlayacak diyor. Hepimiz markette görmüyorum, pazarda görmüyorum, kirada görmüyorum. Ülkenin hiçbir alanında ücretlerin düştüğünü, fiyatların düştüğünü görmüyorum. Hiç kimse görmüyor. Kimi kandırıyorum be kardeşim?
İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok.
Değerli kardeşlerim, siz, ben sokaktan geliyoruz. Ben sokaktan geliyorum. Bisikletle işe gittim. Para olmadı, yayan gittim. Ben demiryolu işçisiyim. Ben emekçiyim. Siz emekçisiniz. Ben bu işçinin söz meselesini dillendirmezsem, çözüm bulmayla ilgili kavga vermezsem Allah da hesap sorar, kul da hesap sorar.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Maliye Bakanı diyor ki, Maliye Bakanı diyor ki ben diyor dünyayı biliyorum. Ondan şüphem hiç yok. Amerika'yı biliyorum. Lanet olsun Amerika'ya. Ondan şüphem hiç yok. İngiltere'yi biliyorum. Ondan şüphem yok. Ama Türkiye'yi inanın bilmiyor. Pazarı bilmiyor. Fakiri bilmiyor. Garibi bilmiyor. Emeği bilmiyor.
Yaşasın onurlu mücadelemiz.
Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, bir ülkede ülkenin ekonomik programı olur mu? Olur. Ama sosyal programı da olmak mecburiyetinde. Emeklinin durumunu biliyorum. Asgari ücretin durumunu biliyorum. Gündem bugün o değil. Gündem bugün kamu sözleşmesinin sözleşmesi. Gündem bugün o. TÜRK-İŞ Başkanı bu ülkede nerede bir problem varsa onunla ilgili tavır almak durumunda. Geçen cumadan beri katiller evvela Gazze'de, şimdi İran'da katliama devam ediyorlar. Bazıları diyor ki bizi ne ilgilendirir? Vatan yoksa hiçbir şey yok, haberiniz olsun. Her şey bizi ilgilendirir. Emek de ilgilendirir, savaş da bizi ilgilendirir.
Türk İş işçisi, vatan bekçisi. Türk İş işçisi, vatan bekçisi.
Dün Bakan Bey'e ifade ettim heyetle beraber. 40 sene sonra ilk defa kamuda işçi alımında %20 yani 25 fire veriyor. İşçi kamuya girmiyor. Hani devlet kapısıydı? Sebebi ne? Sebebi ücret. Bu ücrete adam orada neye çalışsın? Neye girsin? %35 fire veriyorlar 25-35 arasında. Onun için ülkeyi idare edenler arkamızda aklını başına alsın. Değerli kardeşlerim, geçen hafta İzmir'de sendikamızın birinin grevi vardı. Aynısı Bursa'da vardı. İstanbul'da vardı. Komple sendikaları itibarsızlaştırmayla hücum ettiler herkese. Beni DİSK'te, Genel İş'te, Hak İş'te, emekçi de hepsi bizim. Hiç ayırmıyorum. Ama sendikanın günahı ne İzmir'de? Şimdi bugün bizim belediye işten 1500 yakın diyor ki işçiye seni işten atacağız. Neye?
Yüksek ücret alıyor. Ne alıyor? 50 bin lira alıyor. Ayıptır, günahtır, yazıktır. Onun için bizim bizden başka dostumuz yok. Birbirinize sahip çıkmak mecburiyetindesiniz. Beğenmediğiniz yöneticiyi Allah aşkına değiştirin. Yollayın ama sendika sizsiniz. Sendika sizsiniz. Kendinize sahip çıkın. Asgari ücretinin sendikası var mı? Durum ortada. Onun için beğenmediğiniz oy vermeyin. Ama seçtiğinizi aile mensubu gibi önünüze götürün. Bazı yerlerde ifade ediyorlar. Sendikalar, işçiler. Burada alanda bunların 4'te 3'ü sendikacı. Değerli arkadaşlar, biz atamayla gelmedik. Biz seçimle geldik. Sendikalar işçiyi dinleyecek. İşçinin istemediği hiçbir şeyin altına imza atmayacak. Tam 30 senedir öyle yaptım. Öyle yapmaya devam ederim, haberiniz olsun.
Yaşasın sınıf dayanışması! Zafer direnen emekçinin olacak.
Değerli kardeşlerim, şimdi yarın başkanlar bu akşam burada. Ünvanlı yöneticiler burada. Hepsi kalıyor. Yarın orada koordinasyon kurulu önümüzdeki hafta, öbür hafta eylem planını açıklayacak. Herkes harfiyen noksansız uyacak. Akabinde grev kararı alacağız. Noksansız uyarız, haberiniz olsun.
Eylemse eylem, grevse grev. Eylemse eylem, grevse grev.
Değerli arkadaşlarım, sabah yola çıkıp gelen kardeşlerim var. Aşağı yukarı 1,5 saat güneşin altında yürüdünüz, buraya geldiniz. Bu bir basın açıklaması değil, bu bir miting oldu. Emeğinize, gözünüze, gönlünüze sağlık. Burada Maliye Bakanı'na, değerli arkadaşlarım, Maliye Bakanı'na,
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
değerli kardeşlerim, biraz sonra Maliye Bakanı'na bir hediye vereceğiz. O hediyeyi hiç unutmayacak. Biraz sonra o hediyeyi vereceğiz ona. O hediyeyi unutmayacak. Ne olursunuz temsilcinizi, yöneticinizi, birbirinizi dinleyin. Ara sıra aykırı konuşan kardeşlerimiz var mı? Var. Dün de vardı, bugün de var, yarın da olacak. Onlar da hoş görün, yolunuza devam edin. Buradan madencilere sesleniyorum. Baretleri çıkartıp kapılara asın. Başlayın abi, geçin.
Arkadaşlar, Arkadaşlar.
Atma yok! Atma yok! Kapıya asın! Atma yok! Kapıya asın!
Alo. Arkadaşlar mikrofon değil çalışmıyor.
Madenciler! Kapıya asın! Kapıya atma yok! Atma yok! Kapıya asıyorsunuz. Atmak yok. Oradaki güvenlik bizim kardeşlerimiz. Sahip çıkın onlara da. Bir de Maliye Bakanı'na bir tabut yolluyor arkadaşlarımız. Ölüm var, ölüm!
Arkadaşlar. Ses. Ses. Arkadaşlar, sizden ricam genel maden paletleri fırlatmayın. Orada çalışan kardeşlerimiz var, emekçi kardeşlerimiz var, onlara geliyor. Hepinizden özür diliyorum. Arkadaşlar lütfen paletlerinizi sadece demir parmak demirlere asın.
Değerli kardeşlerim.